Lütfen söyleyin.
Hayır.
Başka sorum yok Sayın Yargıç.
Biz o ilaçları almadım bile.
Bu ön karşılayabildiğine dair karar alması için yeterli delil olmadığı yönündedir. Sanıkların tutuksuz olarak yargılanmasına karar verildi.
Bugün ayrı bir güzel görünüyorsun sen. Geldiğin için sağ ol.
Güzellik uykusunun faydalarına inanan biriyim.
Sana bir tavsiye. Kendini mumyalatmadan önce ölmeyi bekle.
Ay canına. Bak bu yeni işte. Federaller neden zararsız bir annenin peşine düşer ki?
5 yıl önce kafanı yarmamış mıydı?
Şapşal.
Yemininize kaç defa ihanet ettiniz sayın yargıç? Bence o kadar yozlaşmışsın ki beni hatırlamazsın bile. Aa. Evet. Olayımız şöyle. Bana ismimi söyleyebilirsen yaşamana izin veririm. Gerçi hayatının sonuna kadar hortumla beslenirsin ama yaşarsın. Hazır mısın? Benim ismimi hatırlıyor musun söyle yargıç.
4 ay sonra Interpol yerini buldu. Hong Kong.
Etrafına sardığım bu şey ateşleme kablosu, patlayıcı tel. Bununla her şeyi kesebilirsin. Ağaçları, hatta gerekirse betonu bile. Ve yoz yargıçları da.
Birinin elindeki her şeyi aldığını izlemek. Sahip olduğun her şey. Sahip olabileceğin her şey. Bir anda yok oluyor. Can yakıyor değil mi? Ve her şeyin bir yargıç ben getireceğim.